Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Epic Playtime kanalına hoş geldiniz. Şimdi karşınızda Counter Strike'ın birinci Counter Strike'la karşınızdayım. Birinci bölümü falan olur mu olmaz mı bilmiyorum ama. Uf yani nereye kaçtı? Aldım arkadaşlar. İşte böyle operasyonlar böyle olur. Operasyonu böyle aldık arkadaşlar. Bakalım çatışmalar. Bunların üçünü de ben aldım arkadaşlar. Leş is coming. En fazla leş ben almışım. İyi. Muhteşem bir oyuncu olduğumu size söylemiş miydim? Evet. Şimdi şöyle ESC yapalım. Dürbünü kullanalım. Ya başla. Bunlarını alanlarına kurman lazım diyor. Ben şu C4'leri şurada bir yere kurmam lazım. Nereye koydum? Öldürdüler la. C4'ü kuracağım da beni vurdular arkadaşlar. Bizim arkadaş tek kaldı herhalde. Lan vur. Sarılsana. Niye öyle sıkıyorsun ya? Ya bizim mikrofon falan yokmuş arkadaşlarla bir konuşsak ya. Round'u aldık arkadaşlar. Biraz keskin nişancı takılalım arkadaşlar. Yani bilirsiniz ben hangi oyunda la Call of Duty'de muhteşem keskin nişancılıklar yapmış bir adamım. Yani geçmişimde güzel işler yapmış bir adam olarak. Oğlum keşke diğer silahı da değiştireydik ya. Aha. Gel gel gel. Buradan üzerlerine çık. Biraz vurayım ona. Neredeler lan? Vurdum. Başka?
Arkadaşlar şimdi bir tane yaptım. Bak beni aldılar arkadaşlar ya. Çok açıkta dolan. Kaybettik ya. Benim silahım bu arkadaşlar. M416 tarzı. Allah'ın izniyle. Ya başla şu operasyonu. 4'e 4 müyüz? 5'e 4 müyüz? Biz niye fazlayız, onlar az? Arkadaşlar bu bir eğitim maçıdır. Eğitim maçı bile olsa dedim yayınlayalım dedim arkadaşlar. Güzel videolar çıkaralım dedim. Ama sizin de kıymetli, sizin de bizim kıymetimizi bilmeniz lazım. Şu videolara birkaç beğeni atın arkadaşlar. Kaldı mı başka? Başka nerede çatışma var? Tüfek ateş ederken hareketsiz oldu. Bu bizim adam mıydı lan? Yok la. O kadar da deli, o kadar da mal deliz. Kendi adamımızı mı bırak? Valla bilmiyorum bizi kimin kim kimse ben bilmiyorum yani. Biri geliyor. Tamam ya. Senin karşında reis var lan. Gelin hadi gelin. Nasıl vuruyorum arkadaşlar? Muhteşem vuruşlar. Counter Strike. Arkadaşlar yani şu Counter Strike'i en keyiflisi hocalarımızla oynadığımız, yani arkadaşlarımla hocalarımla oynadım. Çok keyifliydi. Yani muhteşemdi. Devam devam. Alam yok bunu artık la. Para mı yetmiyor yani? Biz de şuna geçeceğiz arkadaşlar. Bize otomatik silah verin. Keyfine bakın. Ben yine mekandan ilerliyorum. Operasyon is coming Counter Strike. Ya şu bu oyun var ya, kulaklıkla çok güzel oynanır. Oh. Ben aldı ya.
Burada hata ettim ya. Vur vur vur. Vur vur vur. Güzel. Güzel, araya iyi sıkıştırdım. Salak. Etrafına baksana bizim salak. Hele buna bak, elinde tabancayla geziyor. Ben Memati baş mısın? Buralara bomba kuruluyormuş. Tamam. Ben de kurarım. Ya patla. Oğlum ne zaman patlıyor bu? Gamayet hadi o. Adam gelince mi patlayacak? Sağlam biri geliyor. Senin kör gözüne tükürüm ha.
They cannot stop us now.
Salak beyinsiz. Dibindeki adam vuramadı ama aldık ha.
Gear up. We aren't going on a windy walk here.
Karşınızda Sedat Çelik. Yine ne oldu? Oğlum silah değiştiren yok mu ya? Allah.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Başladık arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız tabancayla. Ben tabanca pek kullanamıyorum ya.
Status. We're in the clear.
Benimki roket moket yok mu arkadaş? Buraya bir bomba.
At their entry point.
Donanma bölgesinden çıktım diyor. Bu bombayı buraya nasıl yerleştiriyor? Lan silah geçsene. Bomba nasıl yerleştiriyor yani buraya? Bomba alanı A. Yerleştir. Ben size ne
There's three left. I see the
Oh, adamlar gelmiş yanımıza, terörist kılıklılar.
That makes two left. Checking their entry point.
Buna şunu ver hele. Uzi mi akrep mi neyse.
Move it, move it.
Ben de buradan gideceğim. Arkalayayım onu namussuz kundeleri.
Bomb carrier spotted.
Ben seve seve bunları arkalarım.
The bomb is on the ground.
Ben arkalarım ha. Oğlum aynı şey Suriye sokakları gibi, bu ne ya?
They've got the bomb.
Suriye Milli Ordusu nerede lan? Aynı baksana. Suriye sokakları gibi. Orta Doğu'da herhangi bir sokak. İsrail Gazze çatışmaları gibi. Arada nahalet İsrail'e gelsin. Gelsin çoluk çocuğu. Nahletullahi aleyhi.
One
Yerleştirilen bombayı bul. Nerede bulun ben o bombayı? Nerede bulun oğlum ben o bombayı? Ancak buralarda bir yerde. Nereye koymuşlar?
I've got this. You get the bomb, son.
Bak nahletullahi aleyhi beni vurdu valla. Sana bomba var bomba. Bana bakın, adam üzerine bıçaklı şeyle gidiyor. Tereke oldu mu çok. Tereke çok insan var arkadaşlar.
Let's go.
Bu buradan gitti, ben de bunların, ben de bunun yanından gideyim.
Yes.
Bu silah nasıl bir silah lan? Çok değişik bir silahla karşınızdayım arkadaşlar.
At their entry point. Help.
Oy oy öldüm la. Vallahi ya yoruldum ya. Bugün bayağı video çektik arkadaşlar. Bunları hepsini stoklayıp şeylerde paylaşırız yani. Yeri geldiğinde paylaşırız. Hepsini bir anda paylaşmıyoruz. Hatta ama herif nasıl
We're knee deep in trouble here, boys.
Eşek herif az kal ölüyor da. Oğlum bunlar nasıl oynuyorlar? Oğlum ben oynayamıyorum. Ben böyle şeyli gerçek oyunlarda, böyle online oyunlar oynayamıyorum. Ama nasıl Moğol kesiyorum? Keserim kardeşim ben. Bu arada arkadaşlar oyunu indirmek üzereyim. Oyunla ilgili size bilgi vermek istemiyorum. Oyun manyak bir oyun.
Ben yine niye bunu aldım ya?
We're on.
Hepimiz buradan mı gidelim?
That's a copy.
Siz oradan gidin, ben buradan gidiyorum. Elbet bir şeyler bulacağız. Let gelsin ha. Pıt pıt beni vuruyorlar ya. Yok am yok, ben silahımı değiştirmem lazım. Böyle hafif makinalarla oynamam lazım. Ha ben orada vurdular, o benim. O tarafa dön dön dön. Bak iki kişiler. İki kişiler. Salak. Yani şunu kör gözüne tükürdüğümün eşeği zar zor vurdu onu. Bak orada biri var, o bizim adam. Tamam. Dikkatli olun hadi. Bir kişi mi kaldı ne? Üç kişi daha varmış daha. 3'e 3 kaldınız arkadaşlar. Bu budala ne yapıyor? La budala. Oğlum ne bekliyorsunuz? Gidin savaşın sene.
Check in. Clear.
Ma? La bu korkaklara bak.
Spotted the bomb carrier. It's getting pounded here.
Çabuk ha çabuk. Bak bak bak. Adamlar beraber taarruz ediyor. Bizim eşeklere bak. Sen kaldın ha. Orada
Come help.
tam böldü. Sen kaldın hadi 1 vs 4. Oo bak korkağa bak hele. Ya gelin. Nahlet şu düşmana gelsin ki senin düşmana nalet gelsin ki seni gelip burada göremiyor. Düşmana koordinat veremiyor mu ya? He? Ha gel ha adamlar, bizim adamlar burada ölmüştü. Sen de öl. Ahırı 1 vs 4 yapabiliriz.
We buggered this up big time.
Güzel. Güzel 2. Ulan. Vallahi 2 kişi aldı, helal olsun adama, ne diyeyim. Gım.
I'm in position.
Benim bir silaha ihtiyacım var da. Al ben bunu alayım lan. Gelin lan bak var ne hele var ne hele var. Siz az önce bu kolu nasıl öldürdünüz? Size şimdi belanızı oklatacağım.
Are we rushing in? Or are we doing sneaky beaky like?
Oğlum yarın bir köye gidip de bir temiz hava alayım ya. Vallahi ya. Özledim ya köyü ya. Böyle hep çalışma, evde otur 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 otur. Oyun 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 artık yeter abi, benim psikolojim bozuldu. Ben de beklerim. Bu bizim tarsanaklar bekliyor ya. Arkadaşlar beni hep vuruyorlar ya. Ben yine bu videoyu paylaşacağım da. Nasıl bir şey yapıyorlarsa beni mahvediyorlar ya.
Taking fire.
Adamlar tek mi? Ben de bizim gruptan ayrı takıldım. Arkadaşlar karşınızda Suriye sokakları.
Oh, this is all the sixes and sevens.
Aferin. Güzel. Üzerine gitme, üzerlerine gitme. Süper. Oğlum bu adam iki seferdir ki iyi oynuyor, ondan sonra yapamıyor ya. Oğlum bunlar bizi nasıl yeniyor ya? Oho. Ne silah? FAMAS alak. FAMAS'ı ben PUBG'de beğenmiyorum da burada nasıl? Üçlü atış modu seçildi. Nasıl yani?
Let's move out. Correct.
FAMAS'la bir giriş yapalım. Buradan mevzide bekleyelim. Tarsına kuralım birazdan. Üzerlerine gideceğiz diye bir kural mı? Ya ne bileyim kardeşim ya. Ben korkmam ya. Ne olacaksa olsun ya. Bunu bir 20 dakika yaparız arkadaşlar bu video. Fazlası sıkar bu. Yine beni vurdular. Yine beni vurdular.
Check in.
Budalalar. Üçünüz.
Stay frosty.
Ben öldüğüm yere gidinsene. <clears throat> Bak.
I'm getting pounded here.
Bu salağın yanında lan.
Yes.
<clears throat>
Need help.
Puh. Onu da alsaydın iş biterdi lan. Hadi lan 2 vs 1 kaldın lan. 2 vs 1 kaldık lan. Hadi lan. Buralarda bir yerdeler, dikkat et. Sağına dön. Burada en son buradalardı. Eğil eğil kafana yiyebilir mi lan? Bir gözüne tükürdüm eşeği. Ne yaptın sen? O eşek sen ondan eşek. Valla gımbırdank yaptılar. Mağlubiyeti aldık arkadaşlar. Arkadaşlar tebrik ederiz. Ama bunun intikamı sorulacak. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bu videoyu burada sonlandırıyorum. Hepinize teşekkür ederim. Yorum atıp beğenirseniz.